Çatır Çutur Matematik'te onuncu sınıf matematiğin ilacı soru bankasını özel ders tadında tek tek çözmeye devam ediyoruz. Hazır mıyız Sayko Tayfa? Başlıyoruz. Üçgende alan. Şimdi genel alan formülümüz neydi? Taban çarpı yükseklik. Yani elimizde bir taban var, bir de yükseklik var. Bize bu A B C üçgenin alanını verecek. Ama dikkat edin. Şimdi tabanımız A. Yükseklik tepeden aşağı inen dikme. Bakın dik burada. O zaman bu üçgenin alanı kim olacak? A çarpı H bölü iki. Ama direkt dik üçgen olarak yazsaydık bak. Burası M olsun, burası N olsun. Dik üçgende alan kim olacaktı? M çarpı N bölü iki. Şimdi verilenlere bakalım. Kim istiyor? A B D ve yüksekliklerini üç, dört, beş al. Tamam. Yüksekliğimizi ilk etapta üç alırsam A B D üçgeni burası mı? Tabanımız kim? A. Ne olacak? A çarpı üç bölü iki. A D C üçgeni için tabanı B mi? Bak A D C'nin. B çarpı üç bölü iki. Oranla demiş. Yani üç A bölü ikinin kime oranı? üç B bölü iki. Sadeleşti mi? A bölü B. Şimdi buradan ne anlıyoruz? Yükseklikleri aynı olan tabanları farklı üçgenlerin alanları oranı tabanlar oranıdır. En güzel anlatma şekli şu. Bak buraya. Buraya üç verdim, buraya beş verdim. Bakın her ikisi için de yükseklik h değil mi? O zaman bunun alanı üçün katıdır, bunun alanı beşin katıdır. Hiç fark etmez. Yükseklik her ikisi için de aynı olsun. E dört verirsem dört A bölü ikiye dört B bölü iki. Gene alanlar oranı kim olacak? A bölü B. beş için olanı da siz yazarsınız. Devam. Oluşturduğunuz tablo yardımıyla yükseklikleri aynı olan üçgenlerin alanları, yani tabanlarının oranı. Doğru mu? Devam edelim. Neyimiz varmış başka? Şimdi bu sefer bakın tabanlar aynı, yükseklikler farklı. Şimdi bu üçgenin alanı kim? A çarpı H bir bölü iki. Bu üçgenin alanı A çarpı H iki bölü iki. Tamam. Yazdık mı alanları? Yazdık. Alanların oranını istiyor. Bakın tabanlar aynıysa alanlar yüksekliklerin oranı. Yani A çarpı H bir bölü ikinin A çarpı H iki bölü ikiye oranı. Çizdim mi? Bak kim geldi? Yüksekliklerin oranı. Yani A B C'ninki H bir bölü H iki. Devam. Taban uzunlukları aynı olan üçgenlerin alanları kim olacak? Yükseklikler, yükseklikler oranı.
Şimdi en çok kullanacağımız ifadelerden bir tanesi bu. Şimdi gençler elinizde paralel iki tane doğru olsun. Tamam. Paralel doğrular arasına iki tane aynı tabanlı üçgen yerleştiriyoruz. Bakın. Bu her iki üçgenin de tabanı burası mı? Bak her ikisinin de yüksekliği burası. Soldaki şekilde aynı. Yani dikkat ederseniz bu üçgenin tabanı A. Aynı şekilde bu üçgenin de tabanı A. Peki her ikisinin yüksekliği aynı mı? O zaman diyoruz ki sen bu tepe noktasını istediğin yere kaydırırsın. Yani buraya da çizersin, buraya da çizersin. Alan değişmez. Neden? Tabanımız A mıydı? Yüksekliğimiz H. A B C üçgeninin tabanı A, yüksekliği gene kim? H. O zaman kim olacak alan? A çarpı H bölü iki. E bu arkadaşınki de kim? A çarpı H bölü iki. Tüm alanları birbirine eşit mi gelecek? Oranlar o zaman hep kim? bir. Bunları da rahatlıkla yazabilirsiniz. Devam. Oluşturduğunuz tablo yardımıyla paralel doğrular arasında kalan taban ve uzunlukları eşit olan üçgenlerin alanları arasındaki ilişki. Az önce söyledik. Tabanlar aynı. Doğru mu? Tepe noktaları farklıysa alanlar birbirine olmak zorunda eşit. İfadeleri vermiş. Yukarıda verilenler yardımıyla A B C üçgeninin alanının H ve A'ya bağlı. Tabanımız kim? A. Yüksekliğimiz kim? H. Ne oldu? A çarpı H bölü iki. Alfa açısına A D uzunluğu da H olduğunu sin alfa. Şimdi gençler şu üçgene bir bakın. Sin alfayı bir yazalım. Sin alfa kimdi? Karşı bölü hipotenüs. Alfanın karşısı kim? H. Hipotenüs kim? B. Yani H dediğim arkadaş B çarpı kim olacak? Sin alfa. Sin alfa cinsinden yazıyorum. O zaman A çarpı yüksekliğim kim oldu? B çarpı sin alfa bölü iki. Yeni alanım oldu mu? Yazdık mı? Güzel. Devam ediyor. Sin alfa türünden bulduğun, ha şunu fazladan <laughs> yapmışız. Bizden bu istediğini aslında direkt söylemişiz. Bu sin alfa, şu bulduğumuz h'ın sin alfa cinsinden değerini istemiş. Biz de alan bağıntısını yazdık. O zaman bunu şöyle netleştirirsek iyi izleyin burayı. Aradaki açı alfa, A'ya B. Şimdi alan neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki mi? Hiç düşünmeden yaz. A çarpı B bölü iki. Hocam burada yükseklik yok. Doğru. Aradaki açı kim? Alfa. Laps diye yapıştır yanına sin alfa. Hemen basit örnek verelim. dört olsun, altı olsun, açınız otuz olsun. Alan taban çarpı yükseklik bölü iki. Buraya kim gelecek? Sin otuz. Sin otuz kimdi? bir bölü iki. Sadeleştirdim. Bu üçgenin alanı kimmiş? altı. Devam. Senin sıran kısmıyla devam edelim. Bakalım ne vermiş? Görselde yerden yükseklikleri yerden aynı yükseklikte. Tamam, yüksekliğimiz aynı mıymış bu iki şeklin?
Aydınlattığı üçgensel bölgeler verilmiş. B C dördün katı, E F beşin katı. Bakın B C dördün katı, E F beşin katı. Yükseklikleri aynı mı? H dedik. Ne demiştik? Yükseklikleri aynı olan üçgenlerin alanları oranı tabanları oranı. Bir kez daha yazalım. A B C üçgenin alanı taban dört, yükseklik H bölü iki. D F'nin alanı taban beş, yükseklik H bölü iki. Sadeleşmeyi yaparsam kim geldi? dört bölü beş. O zaman bu üçgenlerin alanları oranı dört A'ya beş A. Devam. A B ise on iki birim, A D'miz açıortay, A E'miz dört iki. Hepsini yazmış. Tamam. E D C'nin alanı kaçmış? beş. Şimdi az önce bahsettiğimiz ifadeye bir daha gelelim. Burası kaç? iki. Burası kim? dört. İkilik kısma kim gelmiş? beş. Ne demiştik? Bakın ikilik arkadaş kim olmuş? beş. dört bunun iki katı mı? O zaman bu arkadaş da kim olacak? on. Sıkıntı var mı? Çünkü ne demiştik? Bakın çizdiğim zaman burası A, burası B ise bu alan A'nın katıdır. Bu alan B'nin katıdır. Peki. Burası kimmiş? on iki. Burası kimmiş? altı. Ne demiştik? Açıortay orantılar. Neye orantılar? Kolları tabanlarla orantılar. Yani altıya on iki ise burası K'ya iki K. Şekli net görmeniz için bir daha çiziyorum. Bunu aldım. Çektim. iki K'ya K. Dikkat edin, K'lık alan kaçmış? on beş. K'ya on beş geldiyse iki K'ya kim gelecek? otuz. Toplam alan kaç olmuş? kırk beş. Devam. Geldik üçüncü soruya. Ne vermiş? Ben tabanları eşit olan ikizkenar üçgenler yardımıyla özel tasarım. Dikkat edin, tabanlarını eşit vermiş. Yani bunların hepsinin tabanı birbirine eşit. Güzel. Tüm şekilde. Ne diyor bana? Kırmızı, mavi, siyah üçgenlerin yükseklikleri sırasıyla beş, altı, üç birim. Yani bunun yüksekliği beş birim, bununki altı birim, bununki de üç birim. Tamam. Toplam kırmızı ve mavi üçgenlerin alanları toplamının siyah üçgenlerin alanları toplamı. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Tabanları aynı olan üçgenlerin alanları oranı yükseklikleri oranıydı. Şimdi bakacak olursak tabanları aynı mı? Aynı. Kırmızı ve maviden bahsediyor. Doğru mu? Kırmızının yüksekliği beş, siyahın yüksekliği altı. Her birinden kaçar tane var? sekiz tane. Devam ediyorum. Siyahın tabanı kim? üç. Kaç tane var? sekiz tane. Sadeleştirdim. Ne geldi? on bir bölü üç. Devam. Şimdi ne var elimizde? Yüksekliği altı ve iki birim olan uzunlukları vermiş. Ne istiyor? A B C üçgeni. Bakın A B C üçgeni büyük üçgen mi? D B C üçgeni de şuradaki küçük üçgen. Doğru mu? Alanların oranı istiyor. Şimdi arkadaşlar burası A olsun, burası B olsun. Tamam.
Şimdi ifadeye bakalım. İkilik kısmı iki A'lık alan gelirse altılık kısmı kaç A'lık alan gelecek? altı A. Tamam. Aynı şekilde şuraya iki B'lik alan gelirse buraya kaç B'lik alan gelecek? altı B. Toplama bakalım. A B C üçgeni ne oldu? sekiz tane A artı B. D B C üçgeni ise iki tane A artı B. Şu B. O zaman oran kim oldu? Böldüm. Ne gelecekmiş? dört. Devam. Üçgen kumaşın masa üzerinden bir miktar sarkmış hali verilmiş. Tamam. Tabanlar birbirine paralel. Dörtgenin alanı kırk. A D uzunluğu D C uzunluğu. Yani A D'ye x dersem D C iki x. X dersem iki x. Tamam. Şimdi bakın bunu iki türlü yapabiliriz. Önce şekli şöyle bir vereyim. Normalde. Bu paralel çizmiş. Burası iki x'e x. Tamam. O zaman paralellikten iki k'ya k. Şunu çizseydim. Tamam. Bakın burası A ise burası kim olacak? iki A. Toplam kaç A yaptı? üç A. X'lik kısma ne gelmiş? üç A. O zaman iki x'lik kısma ne gelir? altı A. Toplam dörtgen için alanımız ne? altı A artı iki A'dan sekiz A. sekiz A kaçmış? kırk. A'mız kaç? beş. Yani yukarıya da kim kalacakmış? beş. Toplam kim yaptı? kırk beş. Şimdi bunu şöyle de çözebiliriz. Bakın. Bu müfredat der ki bize benzerlik oranının karesi alanların oranı. Cepte dursun. Hocam ne demek bu? Üçgeni çizdim. Burası x, burası iki x, aşağısı kırk. Bu alanı bilmiyorum. Benzerlik oranımız x'e üç x. Aynen yazdım. X'e üç x. Neyini al? Karesini al. Alanlar oranı olacak demiş. Yukarıdaki üçgenin alanı A, büyük üçgenin alanı A artı kırk. Düzenlersem bir bölü dokuz A bölü A artı kırk. Yaptım içler dışlarını dokuz A eşit A artı kırk. sekiz A eşittir kırktan. Bak A'yı kim buldu? beş. Hikaye aynı. Devam. Geldik altıncı soruya. İfadeye bakalım. Üçgeni verilmiş. Açılarımızın eşitliği var. Kenarları vermiş. Büyük üçgenin alanının yukarıdaki üçgenin alanının oranı. Şimdi burada benzerliğimiz var. Gençler. Şu açıya ben alfa dersem burası da alfa. Tepeyi taradım. O zaman bak boştaki açı teta ise boştaki açı teta. Buradan ne anlıyorum? Sıralamaya bakın. Hadi buraya da beta diyeyim. Alfa, beta, tetalı üçgen ile büyükte alfa, beta, tetalı üçgen. Benzer mi? Sırayı hiç bozmadan bakıyorum şimdi. Küçükte alfanın karşısında kim var? iki. Büyükte alfanın karşısında kim var? sekiz. Küçükte teta'nın karşısında kim var? beş. Büyükte teta'nın karşısında kim var?
X artı iki. Benzerliğimizi yazıyorum. Yani ikinin sekiz oranı, beşin x artı iki oranı. Sadeleştirdim. dört. İçler dışlarını aldım. yirmi eşittir x artı iki. X kimmiş? on sekiz. Buraya kadar bir sıkıntı var mı? Şimdi gençler şunu bir sildim görüntü için. Buranın bakın on sekiz olduğunu bulmuşuz. Tamam. Hemen üçgenimizi çektim. İkilik kısma ikilik alan geldiyse on sekizlik kısma on sekizlik alan gelir. Yani şu üçgene baktığımız zaman bu üçgenin alanının kim olduğunu biliyorum. yirmi. Aynen yazıyorum. Bu üçgenin alanı kimmiş? yirmi. Beşlik kısmına gelmiş yirmilik alan. Kaç katı? dört katı. Üçlük kısmında dört katını alırsam buradaki alan kim olacak? on iki. E, toplam alana bakalım. Toplam alan kim oldu? yirmi biri on iki biri. Yukarıdaki alan kim? on iki. Kim oldu? otuz iki bölü ikiden alanların oranı kaçmış? on altı. Devam. Geldik yedinci soruya. Yukarıda verilen duvar rafı ikizkenar üçgenlerden oluşmuş. Güzel. Tepe açımızın bakın kaç olduğunu vermiş? kırk beş. Toplam alan neydi? Dik üçgen gibi düşün. on çarpı on bölü iki çarpı sinüs kırk beş. Hadi hatırlatmasını yapalım. kırk beş olması için ikizkenar olması gerekiyor mu? Tamam. Burası bir, burası bir. Pisagor'dan kök iki. Sin kırk beş. Karşı bölü hipotenüsten bir bölü kök iki. Yani sinüsüm kimmiş? bir bölü kök iki. Sadeleşmesini yaptım. beş, elli bölü kök iki. Hadi bir de eşlenikle çarpalım. Kim oldu? elli kök iki bölü ikiden alan kaçmış? yirmi beş kök iki. Devam. Geldik sekize. Yukarıda verilen şekilde A B C noktaları arasındaki teleferik verilmiş. Verilmiş. Bakın tepe açısını kaç vermiş? yüz elli. A B uzunluğu sekiz, B C uzunluğu altı. Alan muhabbeti aynı. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Kim lazım? Sin yüz elli. Trigonometride anlattım size. Bunun karşılığı kimdi? Sinüs otuz. Sin otuz kimdi gençler? bir bölü iki. Sadeleştirdiğim alan kimmiş? on. Üçgende alanı temel hatlarıyla tane tane özellikleriyle verdik. Bir sonraki derste çıktı değerlendirme testleriyle devam edeceğiz. Şimdi tane tane yeniden bakın, yorumlarda buluşuruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Başarılar.